Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Şöyle hemen dükkana girelim. Bomboş şeyler geliyor bu sıralar ya. Çok değişik bir oyun oldu Brawl Stars. İlk oyunu ilk başlayanlar bilir. Eskiden çok iyiydi oyun. Şimdi hiç öyle değil. Lan oyundan attı. Hemen geri gelelim. Özür dilerim arkadaşlar. Oyundan attığı için baştan başlamak zorundayım. Neyse, bu benim ee, direkt video olarak attığım ilk videom olacak bu kanalımda. E, normalde shorts videolarım var ama bu daha cazip geliyor bana ya, şey normal videolar. Neyse. Ee, otuz sekiz şarjım, şarjım çok var daha ya. Neyse, gerek yok şarja takmaya. Neyse. Ne, ne? Oyuna girecek mi bu? Sanki girmeyecek gibi. Ha. Neyse, hemen şuradan bir... Arkadaşlar çok özür dilerim. Şuradan şunu yapmak zorundayım. Size de atıp girmezse şöyle yapın. Geliştirici seçeneklere girin. Buradan en altlara gidin. Yukarı çıkın biraz. Burada arka plan e, işlem sınırı diyor. Ondan standart, standart sınır diyor. Ona basın. Telefonunuz biraz iyi bir telefonsa benim gibi diyelim. Buradan en fazla üç işlem deyin. Sonra e, bunları temizleyin. Tekrar girin. Şimdi açılacak. Açacak herhalde. İnşallah açacak. Tamam, artık açacak. iki dakika oldu ya. Hala giremedim. Şöyle şunu şuraya alalım bari bir dakika. Heh, aldım. Aha, girdim bu sefer. Demiştim oluyor diye. Olamasaydı direkt kes kes videoyu kes. Evet, şimdi dükkana girelim. Evet. Tamam, geldi şimdi. Şimdi şuradan şu güç puanımı alalım. Aldım. Şimdi çıkalım şeyden. Şimdi şöyle başlayalım hemen ya.
Şunları açalım. Tamam, açtım. Ee, kafatası dersi değil. Ben arka bahçe, savaş topu arka bahçe oynamak istiyorum. Şarjım çok var daha. Yeter ya. Şu Noel Baba bo Noel Baba bo. Pam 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 pam. Senin de bu özelliğini çok seviyorum ya. İstediğin zaman şey yapabiliyorsun. Süperini tekrar alabiliyorsun. Bir de çok güçlü bir karakter. Şu an adamlar bana oynuyor tamamen. Ben atayım mı lan? YouTuber'ım. Dedleri belir. Evet, hadi başlayalım. Tekrar bas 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 bas, iyi basın. Tamam. Şimdi bak şuradan bir trick shot. Hayır. Adamsın be. Galatasaray. Galatasaray'ı sevmem ama olsun. Normalde Beşiktaşlıyım. Videolarıma bakarsanız Galatasaray'ın güzel olduğunu videosunu paylaştım ama Galatasaraylıyım demedim. Devam edelim hadi bakalım. Evet. Brawl Stars'a devam. Hadi şu kupa verdi. Güzel. Bak kaçtılar, direkt anladılar. Hayır. Çek daha iyi, benim işime de gelir. Ama çabuk öldüm ya. Frank. Hoppa. Arkadaşlar başka hangi oyun oynamamı istiyorsunuz? Yorumlara yazın. Ona göre oyunları oynayalım. Arkadaşlar eğer ses geliyorsa çok özür dilerim. Çünkü kardeşim şu an coşuyor evde. Kapının önünde olalım. Ay kim attı lan beni oraya? Öf. Gol yiyeceğiz. Yenildik büyük ihtimalle. Hayır. Doğana kadar şey yaptık. Arkadaşlar başka oyun, hangi oyunlar oynayalım? Yazın. FIFA olur. E, P U B G olur. Ne bileyim Among Us olur. Roblox olur. Bir oyun söyleyin. Yorumlara yazın. Ben ona göre bir tane oyun oynayacağım. Şunu bitireyim, üç savaş kazanı. Ee, hangi karakterle bitirelim? Bakın şimdi arkadaşlar Dynamike'la Pro abiniz geldi. Dynamike'la çok iyi oynarım. İnşallah oynayacağım bu sefer de. Bilgisayarda oynarken iyi oynuyordum ama şu an belki oynayamayabilirim çünkü çok e, bayağıdır oynamıyorum telefonda.
Biraz açılmam lazım Dynamite'da, daha iyi açılmam lazım. Ah be. Aha bak benim sayemde şu an gol yemedik. O salak topu niye tutmuyorsun kardeşim? Hadi bakalım. Bir kişi izliyor, kim acaba? Tamam. Bana top mop vermeyin. Top verme kanka bana. Adamı vuruyoruz biz şurada ya. Attım. Oley. Hadi başım şunu da açalım. Kazandık. Çok kolay bir galibiyet. Az daha yeniliyorduk ama olsun. Evet, devam edelim oyuna. Ha. Minecraft'ta oynayabiliriz ha bu arada. Şuradan A P K şekil bir şekilde yüklerim. Kesinlikle Android Oyun Club'dan yüklemeyeceğim ama kesinlikle. Tabii ki Android Oyun Club'dan indireceğim. Bizde para ne gezer? Para bizde gezmek gezse eurosunu dolarını kaybetmiştir. Onun için gezer para. Başka nasıl gezecek? Bizimkiler yardırmış burada ya. Baba. Hayır, ben vuramayacağım sandım. Ben gittim. Beyler gideceğim ben, yardım edin. Ben gideceğim. Ben gittim. Ama bizimkiler topu almış. Bunlar benim peşimde koşana kadar biz gol attık. Benim haberim bile yok. Daha yeni haberim oldu ya. Pa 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 pa. Şu an yıkıyoruz ortalığı. Yıktık ortalığı. Pa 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 pa. Aha gol.